Osmanlı-Rus Savaşı on dokuzuncu yüzyılın ve Osmanlı İmparatorluğu'nun son savaşlarından biridir. Bu savaştan Türk toplumunun hafızasında çok önemli biri kalmıştır. Gazi Osman Paşa. Kahraman Paşa'nın hatırası hala yıllar geçmesine rağmen çeşitli semt, lise ve stadyum isimlerinde ve de herkesin en sevdiği marşlardan biri olan Plevne Marşı'nda yaşamaya devam etmektedir. doksan üç Harbi sırasında Rusya İmparatorluk Ordusu'nun kuşattığı Plevne kentinin Osmanlı ordusu tarafından Rus ve Rumen taarruzlarına karşı tam yüz kırk beş gün savunulmasıdır. Rus ve Rumen ordularının uğradıkları olağanüstü asker kayıpları nedeniyle Balkanlarda girişecekleri harekatların aylarca gecikmesine neden olmuştur. Şimdi gelelim savaşın sayısal kısmına. Osmanlı ordusu dördüncü muharebeye, yani mağlubiyet gibi görünen aslında bir nevi zafer olan bu kısmına yirmi bin askerle giriyordu Osmanlı bu savaşa. Rus ve Rumen ordusunda ise iki yüz binden fazla asker bulunuyordu. Kayıplara baktığımızda Osmanlı beş bin civarında şehit vermişti. on beş bine yakın yaralı vardı. Peki düşman tarafında durum neydi? Rus ordusunda altmış binden fazla ölü ve yaralı bulunuyordu. Rumen ordusunda ise on binden fazla ölü ve yaralı bulunuyordu. Osmanlı'nın sayıca az olmasına ve dönemin zor şartlarda geçmesine rağmen bu başarısı hala Türk ordusunun nedenli güçlü olduğunun kanıtıydı. Fakat verdirtilen bu kayıplar Plevne'yi elimizde tutmamıza yetmemişti. yüz kırk beş gün süren müthiş direniş sonunda Plevne teslim edilmişti.